Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Perşembe günü, biliyorsun bu saatte yeni yetiştim inan ki. iki bin yirmi dört arkadaşlar ve Mart'ın yirmi sekizi arkadaşlar. Kusura bakmayın, inan ki biraz önce bir tane çektim, bitirdim. Baktım Cuma günü <laughs> demişim tarih. Gene o videoyu sildim. yirmi bir dakikayı sildim gene. Yani o kadar yoruldum ya. İnsanın artık e, tarih Cuma günü demiştim. Kusura bakmayın. Perşembe günü biliyorsun sizin için. Şimdi bu saatte yeni az kalmış davul çalacaklar. Yeni yorumlama başlayacağım. Size o yeni alın, uymayanı evrene gönderin. Geneldir. Herkes için bir şey içinde var arkadaşlar. Alma verme dengesini unutmayalım. İçine siz de bakın, fincanın içi. Vallahi hangi tabak, hangi tablo, hangi fincan önüme gelin kahveyi koyarsan ben onunla açıyorum. Ben o kadar içiyorum ki yoksa kendime gelemem. <clears throat> Kaç tane içiyorum yani. Özür diliyorum sizden arkadaşlar. Gördüğün kadar bak bir, iki, üç, dört, beş çok güzellikler var önünüzde. Bir de bir kapıdan bir müjde size geliyor. Biri arkası dönüktür, bir yere gidecek. Buradan bir şartta girmişsin bir kişiyle, böyle insan diyor ida var. İddia girmişsin, siz kazanırsın. Bir tane uzun boylu, omuzu geniş bir kişi yani iddiayı kazanacak gibi görünüyor. Arkadaşlar buradan da bir erkek e, elinden bir buket çiçektir, bir şeydir size verecek. Bir pencereniz var sıkı, sanki böyle sıkıntı bitmiş atıyorsunuz. Böyle aydınlığa geçiyorsunuz. Bahara kadar zaten bahardır. Yani baharın bitişine çok mutlu haberiniz olacak. Buradan birbirinize sıkı sıkı sarılmışsınız iki kişi. Erkek zayıf, bayan biraz kilolu. Buradan iki kişi sanki gene dizinden oturtmuş bir şey anlatıyor bu bayana. <clears throat> Arkadaşlar yollarınız kısa var. Kapılar açık, güzel gelecekler var. Bir mahkeme var. Bir beklenen üç kişilik bir konuşma var. Bir toplantı var. Buradan toplanacak birlikte haber ve artık anlaşmadır nedir aranızda yaparsınız. Bir sıralanmış bir kalabalık var. Bu kalabalıklar isteme olabilir, düğün olabilir, dernek olabilir, bir yere gidecekler.
İçiniz dolu sıkıntı, bir tarafta aydınlık, hanenize gün doğacak ve sanki beklendiğin haber geliyor. Çoktandır belki beklemişsiniz ama bu haber sonundan gelecek. İçinizi karartmana gerek yok. Güzel gelecekler var sizin önünüzde. Bir evlilik hayatınız olabilir. Güzel. Buradan sanki bir erkek güçleniyor ve elinden meşale koymuş. Bu meşale ile birlikte size adım adım gelebilir. Bu erkeğin isminden P, R, U, M harfi olan biridir. Size geliyor, güçleniyor. Hem de size geliyor. Belki küsmüşsünüz, belki kızmışsınız ama gelecek. Bir de sanki kendini savaş içinden bulmuşsun. Haberin bir şeyden yok ama sanki savaş içinden buluyorsunuz gibi. Bir erkek böyle kat kat sanki böyle baklavaları var, yani kasları olan bir erkektir. Elinden bir şey var, sizinle savaşmak istiyor ve sanki birbirinize laf atmışsınız, birbirinizi de çok seviyorsunuz. Bir uzun bir yolculuğunuz var, göz aydınlığınız var. Bir de birisinin gözü sürekli sizin üstünüzdedir ve Z, E, O harfi olan bir kişidir. Ve buradan da biri sanki eline şey koymuşlar, sopa koymuş, böyle süpürge gibi bir şeydir. Sanki sizi kovalıyor bu kimse. Bir de bir şeytan var. Bu şeytan etrafınızda dönüp dolaşıyor. Bir kalabalık var. Burada sanki dolu dolu kalabalıklar var da bu kalabalıklar kendini çok yalnız da hissediyorsun arkadaşlar. Bir sanki bir şey canına tak etmiş gibi görünüyor. Artık bir beyefendidir. Artık sanki isyanlardadır. İsyan ediyor. Bazı kişiler, biz kendimize diyelim. Biz kadınlar e, sabrımız daha fazla erkeklerde. Erkeklerin sabrı pek fazla yok yani diyelim. Buradan da bir bayan hem endişeleniyor hem oturmuş buradan sabırla bekliyor. H harfi, E harfi, B harfi olan bir bayandır. Sizi özlemiş, sizi düşünüyor. Ama önünden de bir tavuk var. Bu tavuk da yani bir para eline geçecek, para bekliyor. Bir yerden bir para eline geçiyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Bir erkek maske takmış. Sen onun iç yüzünü göreceksin. Belki inanmıyordun, güvenmiyordun. Onun dürüst olduğunu bileceksin. Ters anlıyordun. Sanki diyordun bu hiçbir şeye yaramaz, böyledir, şöyledir. Bu fedakarlığı yaptıktan sonra size çok e, sanki e, yani böyle inanacaksın, artık güveneceksin buna.
Bir bayan hem güzeldir, hem cazibeli, hem sanki her şey elinden geliyor, çalışan biridir. Ve başından da taç var. Sanki herkes beğeniyor. O sadece bir kişiyi beğeniyor. Elinden bir şey var, size verecek, bir erkeğe verecek bir şey var. Yani artık e, ona hediye vermiş, bu hediye geri vermek istiyor. Saçları kızıl bir bayandır ve biraz da e, değişiktir. Ne diyeyim size? Biraz kafası değişik. E, bir derede iki karede bir beyefendi kalmış, bir kararsızdır. Bu bir derede iki karede ne yapacak, neden böyle anlayamıyorsun gibi görünüyor. Ama e, sıkışıp kalmış, iki kadın arasında kalmış. Acaba ne yapabilirim gibi bir kafada. Bir bayan sizi bekliyor ve çok güzel gözü yolda. Sıkıntılarını da çöpe atıyor elinden. Ve buradan resmen biri sizi boynuzlanmış gibi, yani bir erkektir sizi boynuzlanmış gibi, özür diliyorum. Buradan biri böyle sanatçı olmak istiyor, şarkıcı olmak istiyor, ünlü olmak istiyor, yükseltmek, yani yükselmek olmak istiyor. Çok güzel bir beyaz çiçekli bir elbise üstündedir. Bir bayandır sanki. Ne kadar eşidir ya da sevgilisidir, diyor ki bu merakı bırak. Ya şunu yapma ya bunu atma. Yani dinlemiyor. Dinlesen iyi olur çünkü pişman olacak gibi. Bir bebek haberi, erkek bebek haberi size gelecek. Bu erkek bebek haberi sanki bir dede çok dilenmiş bir erkek bebeğin haberi gelecek. Bu kişilere kim? Yani bu çiftlere e, R, P, N harfi bir, bu bebek bunların, yani bunun annesinin isminden ya su isminden olabilir. Bir şey yük yapmışsın sanki Naim Süleymanoğlu gibi kaldırıyorsun, kaldırıyorsun. Yükünü taşıyamıyorsun. Yükün altında kalmış eziliyorsun. Yani bir bey efendidir. İnsan kuvvetine göre yükü kaldırmalıdır. Yükünden fazla ise demişler yorganını, yani ayağını yorganına göre uzat. Rahmetli Kemal Sunal gibi ben de değişik söylüyorum. Özür diliyorum hepinizden. Doğrusu.
Bir iş yapmak istiyorsun, çok başarılı bir iş yaparsın. Birisinin kalbine dokunmuşsun, bir erkek gençtir, kumral, kumral ve çok yüksek bir e, çalışan biridir. Ve sanki böyle biri de harba yazılmış gibi, askere gidecek gibi. Ve komando olabilir bir erkek sevgiliniz askere gidebilir, askerde olabilir ya da askerdedir olabilir gibi görünüyor. Her şeyi arkaya bırakmışsın. Önüne bakmalısın. Geri şeyler yani geri gelmez. Yani artık bunu bir geçmişi çizgi çeksen önünüze baksanız çok daha sizin için iyi olur doğrusu. Buradan da bir sanki elini semaya kaldırmış bir erkektir. Diyor ki gökyüzü sanki deliyor. Bu e, duası kabul oluyor, yaşlı biridir. Umarım herkesinki de olur. Kendine çıkmazsa çıkmazsa haber haber haber, mutlu haberler, güzel bir yuva içinden güzel mutluluk yaşayacaksın. Bir prenses gibi bir bayan var. Hem size bakıyor, hem sizi izliyor, hem sizi görmek istiyor. D harfi, E harfi, M harfi adından biridir. Bir buradan da sanki böyle bir düğüne katılıyorsun ama e, elbise böyle e, e, artık diyor hıftan, yani hıftandır. Böyle bir yöresel bir elbise üstündedir. Güzel bir bayan, sarışın yani beyaz tenli bir düğüne gidiyor, sanki herkesin gözü kamaşıyor. Sevdiğin kişi oradan onunla bir tartışma oluyor. Bu tartışmadan üstüne gitme. Çünkü erkek kıskanmış, bu sizin burnunuzdan çıkarabilir. Onun için böyle bir yani elinizden gelene kadar bir tartışmadan vazgeç. Tartışırsan e, gerçek aranız bozulur. Ve aranız bozulmamak için vazgeçin. Bir de biri sanki taç başına takıyor, dileği tutmuş, dileği tutuluyor. Bu bekleyişin yerini geliyor ve gözü yoldadır, bir erkektedir. Buradan bir sanki düşünüp taşınıyor. Bir bebek elindedir. Bu bebek yani dünya gelmiş de yalnızdır, bir yere gitmek istiyor. Bu bayan. Bir de bir yılan var. Bu yılan üç kafalı. Sanki üç kafalı yılan var mı? Aynı goril gibi bir yılan var. Yani birisi sizden hoşlanmıyor. Öyle biri olabilir. Canım bir de atını şahlanmış gibi dileğine kavuşuyorsun. Bir aşk yakalıyorsun. Bu at murattır, güzel bir mutluluktur, güzel bir başarıdır. Hem maddi hem manevi güzel bir gelecek önünüzdedir.
Ve buradan birisi bir bayandır. Sanki herkesten dalga geçmiş gibi aynısı başına gelmiş. İnsan iyisini kötüsünü dersen gerçek ölmeden önce yaşıyoruz. Ve buradan da üç tane düşmanınız var. Arkandan üç köpek kavlıyor, affedersiniz, özür diliyorum. Biri savaşıyor düşmanlarla, etrafı doludur. Sanki kime baş çıkacak bilemiyor doğrusu. Buradan bir erkek bir eşini çok seviyor, çocuk gibi ağlıyor. Ama bu eş bırakmış gitmiş nedense. Oyunu ya da bir şeyin peşindedir gibi görünüyor. E, buradan da gördüğüm kadar, hissettiğim kadar biri sanki sizi zorluyor. Bir zorlama, bir baskı var. Bu baskı, bu zorlamayı istemiyorsun gibi. Bir de bir erkek sanki bir bolluk berekete iş istiyor. İş yani yok ama iş bekliyor. Umarım iş kurar, sanki başvurmuş, bu günlerde haber gelecek ona. Arkadaşlar tabağınıza bakalım. Tabağınızdan ne çıkacak? Bir videomu çektim, bitirdim arkadaşlar. Bir baktım, ben demişim cuma günü. Ben zannettim inan ki cumadır, bilmedim. Yani ee, bu yani bugün e, perşembedir. Öyle dalmıştım, zannettim cuma günüdür. Tarihe bakmadan bitirdim yeniden gene baştan başa sanki başladım. Bu da bana bir şey oldu. Artık her sefer bakmam gerekiyor. Tarihi atıyorum ya. Biliyorsun gibi. Bir de görüyorsun gibi buradan değil. Bir bakayım canlarım benim. Ve sanki bir çok güzel bir haber var. Bir kalabalık var. Bak atın kuyruğu görüyorsun. Biri senin bu atın önündedir, dileğin önündedir. Biliyorsun çok güzel bir biliyorsun. Bir de çok güzel yıllardır sevgi kendine vermemişsin gibi, ilgi görmemişsin gibi ve değeri almamışsın gibi, kıymeti vermemişsin, yani ilgi istiyorsun gibi. Allah'ın izniyle güzel bir geleceğiniz görünüyor. Mutluluk var ve bir sürü kişiler arka arka düşmüş gibi. Bir mucize var, bir aşk var, sıkıntılar dökersin, rahatlama olur gibi ve bir kişi seni olduğun gibi kabul ediyor. Bir karga burada, karga ama karga uçamıyor gibi. Uçsaydı iyi değildi ama uçmuyor gibi.
gibi. Biliyorsun gibi buradan sürekli dua ediyorsun. Duaların içindesin gibi. Çünkü çok iyi gibi biliyorsun. Artık ne olsun biliyorsun, Rabbim zaten her şeyi görüyor. Biz desen demesen gibi iyi bir insansın. Haksızlığa gelemiyorsun. Gelememek sebebi sanki en ufak bir şeyde ciddi bir şekilde hemen e, bir büyük tartışma e, vesile oluyorsun gibi, aynen karşı taraftan da çıkıyor gibi görünüyor. Bir tavrınız var. Sanki yalanı sevmiyorsun, neti seviyorsun gibi bir bu duyguların bir çok böyle diyorsun ciddi konuşsun. Sanki haksızlık yapıyor gibi ve buradan bakarsın bu kişi emek vermiş, değer vermiş biriydi. İlişkinizin baş çok rahat davranan bir karakteri görüyorum. Doğru. Sanki ters olmuş, siz bağlanmış, o sizden uzaklaşmış gibi görünüyor. En ufak bir konuşmadan bir tartışma çıkabiliyor gibi. An itibariyle sizden sanki uzaklaşmış gibi ciddi bir sessizlik var. Şöyle söyleyeyim, bize karşı hala net bir sevgisi ve duyguları olduğunu görüyorum. Ruh hali dengesiz bir hal, fikirlerini değiştiğini görüyorum burada. Ve dönecek, dönecek diyorsun, dönecek gibi ciddi bir iletişim kuruyorsun gibi ikiniz oturup dertlerini, sorunlarını birbirine de anlatıyorsun. Bazı haksızları farkında, pişmanlık var. Ciddi bir pişmanlık da fazla biraz kendini toparlayacak gibi, tekrar da yapmamaya çalışacak gibi. Bir sonunuz var mı diyorsun gibi bu kişiler sanki bir dürüst ve bir bu ilişkiden daha iyi bir e, boyuta gelecek gibi ve bir sene içinde güzel bir ilişki süreciniz olacak gibi, ciddi boyutlara taşıyacak gibi elinizdedir şimdi Allah'ın izniyle. Bu kadar arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Hepiniz için yorumlarınızı okuyorum. Teşekkür ederim hepinize. Allah sizinle olsun. Hayırlı genel suhurlar.